Toprak, ne yiyorsun? Toprak ne yiyorsun anneciğim?
Böyle.
Ha?
Böyle.
Vıla mı? <laughs> Toprak tabağı yiyorsun. Ya tabak yenir mi? <laughs> Kapat ağzını, yut şunu. Beğendin mi?
Mekaman pura.
Kamyon mu gelmiş?
Evet. Böyle geldi.
Ay kaşını tut çabuk.
Bak arabada geldi. Kamyondan geldi. Abiler geldi.
Hepsi gelmiş ya.
Kamyondan. Bak. Üstünde ne yazıyor Toprak?
Toprak hadi mamanı ye bakayım. Toprak çok acıkmış ya.
Bak anne.
Bakayım. Ay, ay çok güzel yedi. Ham yaptı. Bitti mi?
Bütün
Oh yarasın toprağı.
Bitti anne.
Yiyecek mi daha? Doydun mu? Afiyet olsun.